Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar ama
Biz şimdi e,
söyleyemiyorum ya.
biber sokacağız yoğurtla birlikte.
Yoğurdun içine biber kırdık.
Evet, beş tane var.
Beş tane. Mina'nınkinde beş tane. Sena'nınkinde de beş tane.
Tamam, ben başlayabilir miyim?
Anne ya başladım.
Hayır, başlayamazsın.
Yorum atmayı, like atmayı, kalp atmayı,
Like atmayı, like zile basmayı.
Instagram'dan bizi takip edin. Başlamak istiyorum.
Elinizi arkaya kuruyorsunuz.
Hop, ben bağladım elimi.
Hmm.
Şu an.
Aa, bak papusuna kaymadı.
Başlıyor mu?
Hayır, başlamayın.
Nasıl? Sen
Ama şey...
Becerebilecek misiniz?
Aa, tortuyor ben.
yap yapabiliriz.
Tortuyor.
Biz neyiz sana ve dışında döktükler.
Hadi bakalım o zaman. Sayalım. Bir, iki, üç, dört ve beş.
Bize böyle diyor. İki, üç, dört, beş.
Dur. Yanlışlıkla oldu anne, yanlışlıkla.
Tamam, hadi sakin bir şekilde.
Mama.
Yoğurt çok güzel, yiyebilirsin.
Evet ama yiyor.
Hı.
Anne ben ye, ben yapamıyorum, ben yapamıyorum. Ya da
Sadece bibere dokun, çek o zaman. Ha. Evet. Bravo sana. Bir.
kusmam geliyor anne benim.
Bibere sadece biberi dişlemeye çalış. Aferin. Senin de bir oldu.
Ama ben, vallahi de ben yapamıyorum, vallahi de.
Biberi sadece dişle.
Ay.
Yüzüne bakın.
<laughs> Anne ne kadar güzel.
Çok korkunç görünüyorsun o yüzden.
<laughs> Böyle tutacağım.
Nam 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 nam. Hmm.
Ay ben senin onina.
Mina, sen hadi abla bitirmek üzere. Kaç oldu Mina?
Bu.
İki.
Seni ama şey sana bir tane yakaladığı için. Neyse.
Hadi.
Ben elimle.
Hayır, olmaz.
Alıyor.
Hadi.
Bu üçüncü oluyor.
Onu şöyle şöyle yapacağım.
Bir... Hadi.
Ağzımdan gitti.
Sen hadi dişleyerek al.
Güzel. Aa, üç.
Aferin sana Ela.
Üç. Üç. Üç oldu belki. Dört. Dört oldu.
Dört. Biraz sakin ol Asena.
Bak dedim kusacağım.
Biraz küçüktür, bekle. Hı. Dört.
Bu.
Beş. Birlikte. Bravo. İkiniz <laughs> birlikte yaptınız.
<laughs> Şimdi başka yaşamış.
<laughs> Evet. Şimdi başka.
Sil sil.
Cheetos. Unutmadım.
Silin yüzünüzü. Yüzünüzü düzgün silin.
Be. Yıkasak be.
Ay ben senin o mina şimdi. Gidip da ağzına da sıçacağım. Beni hasta ettin ha. Ben gidiyorum, küstüm ben sizle.
Küsme küsme, tamam gel.
Bu ne arkadaş? Boğuldum.
Sizi özleyeceğim diyeceğim arkadaşlar.
<laughs> Anne sen niye gidiyorsun video? Burnumda yoğurt kaldı diye.
Sil bakalım.
Buramı emiyorum.
Emre.
<laughs>
<laughs> Serap kaçtı ama. Gel o zaman.
Baş, başka yarışmamız.
Gel. Ne yapalım şimdi?
Çitos yarışması.
Dur. İlk önce gelin. Siz de gelin. Gel başka yarışmamız. Yoğurttan.
Yok yok yeter. Yoğurttan almayalım artık yeter. Sena'nın midesi bulandı sabah sabah.
Evet şimdi.
Çitoslarınızı yiyin o zaman. Kazandığınız çitoslarınızı yiyin.
Çitos yarışması, Çitos yarışması.
O zaman gel, gel. Ben bir şey düşündüm. Bir tabak sana,
Aaaa, zore.
bir tabak bana.
Evet hadi gel.
Şimdi bunların içini dolduruyoruz. Çitoz dolu.
Evet.
Bana bu. Ben büyüğüm ya biraz. Anne öyle değil. Sıra sıra.
Aa, dolduracak içlerini.
Dur. Anne.
İşin, anne dur dur. Bir şey düşündüm anne. Bir şey.
Hadi.
İçine çitos doldurmaya çalışalım.
Çitoslarınızı kim önce bitirirse. Kazandınız ya bunları.
Anne yeter bana.
Şimdi bunlar da.
Ben bu kadar yiyebiliyorum.
Yok.
Tamam o zaman Mina seninki de yeter.
Hadi.
Ha.
Anne yeter. Bu kadarını al.
Bir. Dur. Şimdi de Çitoz yarışma.
Yoğurttan sonra çitos.
Dur. Sen ben üçe kadar say. Kumbaramız geliyor. Neyse. Bir, iki, üç.
Hadi bitmeli onlar.
Ay tamam hadi. Hadi.
Anne su, ben bunu içmeyeceğim. Bunun tadı iğrenç.
Tamam.
Rengimi de.
Veriyorum o zaman. Acı mı? Aslında su içmemeniz lazım ha.
Anne bu ne?
Ben.
İçeyim ya please. İçme.
Hadi abla bitirmek üzere hadi.
Anne çabuk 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 çabuk.
Hayatımda böyle bir şey görmedim. Suları en sonda içmeliyiz.
Evet. Sen ha. Hile yapıyorsun ama.
Ne yapayım, ben suyu özledim. Çok sağlıklı.
Abla bitirmek üzere ama. Abla kazanacak.
Bak.
Bak benim TikTok hesabımı görmüştün.
Mina'nın bu arada TikTok hesabı da var.
Aa, o tarafı.
Yoğurt hala ağzında var ha.
Aa, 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 aa.
Su içmek istiyorum.
İç.
İçemez.
En sonda.
Evet.
Hepsi yani yalan sonra yiyor. Ben de yapayım.
Ben kilo almaya başlıyorum.